Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an e, togg T on X'in içindeyiz ve de otoban yolunda size hem rüzgar sesini, yalıtımını ve performansını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi şu an otoban hızlarında seyrediyoruz. Hızımız yaklaşık seksen kilometre saatte gidiyoruz. Ve de hani rüzgar sesi falan gayet tatmin edici bir şekilde hani rahatsız etmiyor. Arabamızın gaz pedalının altında iki yüz on sekiz beygir güç ve üç yüz elli newton metrelik bir torka sahip ve de hızlanması oldukça iyi. Gördüğünüz gibi gaz pedalına dokunduğumuz anlarda yüz kilometreye kadar araba çıkabiliyor arkadaşlar. İvmelenmesi oldukça iyi arabamızın. Otoban hızlarında gördüğünüz gibi gayet iyi ve gayet de verimli arkadaşlar. Hani rüzgar sesi de falan gayet neredeyse hiç rahatsız etmiyor. Ve de yol tutuşu bataryaların tamamen alta konuşlandırılması sayesinde, ağırlık dağılımının çok güzel olması sayesinde yol tutuşunda gayet iyi ve yeterli olduğunu size söylemek istiyorum. Hani gördüğünüz gibi şu an otoban hızlarında doksan yüz kilometre arasında ne bir teker sesi, ne bir lastik sesi, ne de bir rüzgar sesi geliyor. Hani gayet iyi, yol tutuşu falan gayet konforlu arkadaşlar. Özelliklerinden bahsedecek olursak şu tuşlardan gördüğünüz gibi hız sabitlemeyi falan ayarlayabiliyoruz. Hani gayet iyi ve gayet yeterli. Bakın şuralardan da gene koltuk ısıtmasını, far aydınlatmasını falan, ambiyans aydınlatmasını buralardan yapabiliyoruz. Önümüzdeki ekranlar gayet güzel, okunan şeyler. Mesela buradaki atama tuşlarımız falan hemen gayet seri geçebiliyor. Buradaki kabin monitöründen mesela aldığımızda buradaki bir sürü şey buraya geliyor arkadaşlar. Mesela biz kendimizi görebiliyoruz. Kadrana da gelince buradan hızımızı vesaire her şeyi görebiliyoruz. Sıcaklıktır falan. Bu denge, eğim falan buradan gözükebiliyor arkadaşlar. Şu an mesela kırk yedi kilometre saatle ilerliyoruz. Ve de hani gördüğünüz gibi gayet iyi. Hani bu kavşaktayız. Bu da ön görüntümüz gerçekten muazzam. Ön diz mesafesi falan gerçekten muazzam. Hani tam uzun yol arabası diyebiliriz. Hani, e, her şey çok kaliteli. Hiçbir şey rahatsız etmeden. Koltukların kalitesi oldukça iyi. Hani kavraması oldukça iyi. Bakın mesela buraya kırk beş kilometre saat hızla dönebiliyoruz. Hani ve de yol tutuşu gayet iyi. Hiçbir sağa yatma, sola yatma problemi olmuyor. Halbuki S U V arabalarda bunu biraz az da olsa yaşarsınız ama togg bunun bataryalarını çok iyi konuşlandırma sayesinde size hissettirmiyor ve de spor modda süspansiyonlarımıza sertleşiyor arkadaşlar. Şimdi hafiften biraz sert gideceğiz, gazlayacağız. Hani bunları azletelim size. Bakın bu önümüzdeki kadrandan hızlanmayı falan görebiliyorsunuz. Hani o G kuvvetini de bu videoda hissedeceksiniz. Bakın şu an mesela öne gitmek istediğinizde bile gidemiyorsunuz. Rüzgar sesi yüz kırk beşten sonra geliyor biraz. Sport moddayız. Dediğim gibi hızlanması, ivmelenmesi çok iyi. Hani şerit takip uyarıları falan sinyal vermeden sizi zaten devreye sokuyor ve şerit değiştirmenize müsaade etmiyor. Hani biraz agresif kullanımda da togg T on X gerçekten on numara bir şey. Gördüğünüz gibi hızlarımız yüz otuz beş kilometre saat hızlarında ilerliyoruz. Hani havanın biraz rüzgarlı olması koşulundan az bir şey rüzgar sesi geliyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Devir gücü falan gaza basınca artıyor zaten.
Şu andaki hızımız ise yüz elliden yüz kırka. Frenleme sistemi de oldukça iyi arkadaşlar. Rejenerasyon sistemini bir önceki videolarımda anlattım. Onlara da bakabilirsiniz. Ama hani TOGG'un şu hızlarda hani bu konforlukla gidişi oldukça iyi ve hoparlörlerden de bir elektrik motor sesi geliyor. Hani bu da oldukça muazzam, gerçekten oldukça güzel olduğunu size tekrardan söyleyeyim. Hani yüz yetmiş beş yüz seksen kilometre hıza ulaştık. Zaten bu da TOGG'un son hızları neredeyse. Arabamız şu an limitöre girdi arkadaşlar. Hani rüzgar sesleri biraz artmaya başladı ama bunlar da gayet normal bu hızlarda ve gayet de rüzgarlı bir hava şu anda zaten. Gerçekten muazzam bir...
İşte polis var.
Evet. Polisi de geçelim. Yani gerçekten muazzam bir sürüşe sahip togg T on X. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Valla biz çok keyif aldık gazlarken. Bir sonraki videoları beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. TOGG'un bir sürü videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.